Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün çok kişinin sorduğu, çok kişinin uzun süredir merakla beklediği Hicaz makamına geçiyoruz. Hicaz makamını öğreneceğiz sizlerle. Hazırsanız başlayalım. Kitabımızda sayfa 85'teyiz arkadaşlar. Burada uzun bir giriş yazısı var. Bunu okuduğunuzda Hicaz makamı ile ilgili çok daha detaylı bilgi elde edeceksiniz. Ben şu an okumuyorum uzun olacağı için. Sizler mutlaka okuyun arkadaşlar. Hicaz makamı deyince arkadaşlar birçok kişinin aklında arabesk eserler, şarkılar, türküler, <laughs> amiyane tabirle damar türküler, damar şarkılar canlanır. Herkes hayatının bir döneminde arabesk müziği az çok dinlemiştir. Çünkü ülkemizde bir dönem oldukça popüler bir müzik kültürüymüş. Hala seveni, dinleyeni çok. Tabii bu sadece işin bir yönü. Evet, arabesk eserlerde çok fazla Hicaz makamı kullanılır. Ancak türkülerimizde de çok fazla Hicaz makamına yer verilmiş. Geçmişten günümüze hala da verilmeye devam ediyor. Hicaz makamı arkadaşlar temel olarak Hicaz aralığının duyurulmasıyla oluşan bir makamdır. Şimdi detaylarına başlayacağız. Kelime anlamı da sadece Arabistan'da bir şehir adıdır. Bir dönem bunları da araştırmıştım, makamların isimlerini, anlamlarını. Evet arkadaşlar, kabak kemanemiz yine si mi si mi olarak akord edildi. Ve la telimiz re, la ve tekrar re telimiz. Burada arkadaşlar Hicaz makamı oluşturan en temel sesimiz do diyez sesimizdir. Bugüne kadar belki birkaç yerde değindik ama tam manasıyla do diyez sesini çalışmadık sizlerle. Bunu da şöyle açıklıyorum arkadaşlar. Do perdesinin yarım ses ilerisi yani do diyez perdesi oluyor. Diyez neydi? Yarım ses tizleştiriyordu. Do natürel, yarım ses indim, do diyez. Tabi bunu göz kararı yapmamız mantıklı değil. Re perdesi nereydi arkadaşlar? Kapalı telde. La, si, do natürel, re. Hatırlarsanız arasında birer ses vardı. Si bemol çaldım, özür dilerim. La, si bemol, do ve re. Yani do diyez dediğimde yarım ses re'ye yaklaşmış oluyorum. Aynı zamanda do diyez perdesinin adı re bemol arkadaşlar. Re sesini yarım ses bemolleştirirsem, yani kalınlaştırırsam, pesleştirirsem aynı noktayı bulmuş oluyorum. Ama biz buna do diyez diyoruz. Çünkü Hicaz makamında değiştirici işaret olarak do diyez karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda si bemol değiştirici işaretini kullanıyoruz. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar?
Natürel si sesimiz, natürel do sesimiz. Gördüğünüz gibi yanaşık sesler. Aralarında yarım seslik bir uzaklık var. Burada ne yapıyoruz? Si natürel sesini si bemole çekiyoruz. Ne oldu? Biraz araları uzaklaştı. Kürdi makamı oldu. Do sesini de yarım ses ileri götürdüğümüzde, tizleştirdiğimizde, yani do'yu do diyez olarak bastığımızda burada si bemolden do diyeze uzun geniş bir aralık oluyor arkadaşlar. Duyuruyorum. Evet, buna Hicaz aralığı diyoruz. Hicaz makamının temeli Hicaz aralığıyla, yani Hicaz dörtlüsüyle başlıyor arkadaşlar. La, si bemol, do diyez, re, hatta re'yi de ekleyebiliriz sonuna. Bu şekilde Hicaz makamının temelini atmış oluyoruz. Burada arkadaşlar do diyez sesine ikinci parmağımızla basıyoruz. Bu biraz zorlayıcı olabilir sizler için. Ya da do diyeze bastıktan sonra si bemole sağlıklı bir şekilde basmak biraz zorlayıcı olabilir. Bu yüzden bunu lütfen bolca çalışalım. Hicaz dörtlüsünü çalalım o zaman arkadaşlar. La, si, do, re. Evet, Hicaz dörtlüsünü çaldım. Burada arkadaşlar özellikle Hicaz makamında bunu sık sık vurgulayacağım sizlere. Re sesini kapalı almak Hicaz makamında bazen daha etkileyici olabiliyor. Ve tekniğimizin gelişmesi için de bu önemli. Lütfen çalışmalarımıza kapalı Re'yi de ekleyelim. Yani evet, Kürdi makamında olduğu gibi değil, Re sesi do diyezin hemen yanında olacağı için bulmanız daha kolay olacaktır. Özellikle parmağınız benim gibi tombulsa hemen yanına zaten zor basacaksınız. Yani la, si, do diyez hemen bitişiğinde re olmuş oluyor. Buradan da anlıyoruz ki do diyez ve re sesleri yanaşık sesler, aralarında yarım seslik bir uzaklık ilişkisi var. Tekrar alıyorum. Bir kez re'yi açıktan, ikincide de kapalı bir şekilde alacağım. Burada arkadaşlar do diyezde ve kapalı re sesinde, bazen yerine göre si bemol sesinde bol bol vibrato çalışabilirsiniz. Bu sizin klavyeye hakimiyetinizi artıracaktır. Bundan sonra arkadaşlar mi sesimiz var. Her zaman olduğu gibi Hicaz makamının teknik özellikleri arasında arkadaşlar yükselirken fa diyez, alçalırken de pesleşirken de fa natürel kullanma tekniği vardır ve yaygın olarak usul olarak da uygulanır. Şöyle yapalım. Fa diyezi sizlerle daha önce konuşmuştuk ama do diyezle beraber konuşunca daha anlamlı oluyor arkadaşlar. Şöyle ki do diyez sesimizin tam karşılığı diğer telde fa diyez olmuş oluyor. Yani la, do, fa diyez.
La, do, fa diyez. Yani do'dan diğer telde tam karşılığına geçtiğimde fa diyez bulmuş oluyorum. İsterseniz bir gam çalışması, dizi çalışması yapalım. La, si bemol, do diyez, re, mi, fa diyez, sol, la, la, sol, fa natürel, mi, re, do diyez, si, la. Bu şekilde arkadaşlar bir dizi çalışması çıkıcı ve inici seyir halinde yapmış olduk. Hicaz makamı kısacası bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Aslında teknik olarak Hicaz makamı dörde ayrılıyor. Yani Hicaz makamı da demeyelim, düzeltiyorum, Hicaz ailesi diyelim. Burada Nikriz'den ve Zirgüleli Hicaz'dan da bahsetmemiz gerekir. Ancak kafanızı şimdilik çok karıştırmaya gerek yok. Hicaz makamı temel olarak si bemol, do diyez ve fa diyez seslerinin doğru bir şekilde kullanılmasından oluşuyor arkadaşlar. Şimdi anlaşıldıysa konu 2 oktavlık bir dizi çalışması yapalım. İyice pekiştirelim. Evet arkadaşlar, 2 oktav çıktık, 2 oktav indik. Hicaz çalışmamızı yapmış olduk. Bu arada daha önce öğrendiğimiz merdiven egzersizleri, atlama egzersizleri, bunların hepsini Hicaz makamında da lütfen uygulayın. Hızlıca nasıl yapmıştık? La, do, si, re, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do. Bu şekilde atlamalı bir şekilde gidiyor. Merdivende de ne yapmıştık? La, si, do, re, si, do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si.
Evet, bu şekilde tabii bunu bir anda böyle hızlanmıyoruz. Ellerimiz soğukken çalışarak, ısındıkça, metronomla hızlandıkça bunu yapabiliriz arkadaşlar. Doğru ve sağlıklı bir şekilde. Yine metronom çalışmasını eksik etmiyoruz. Bu etütleri yaparken metronom eşliğinde kontrollü bir şekilde hızlanıyoruz. Yine tek oktavlık hızlı çıkışlarda da ada sahillerine girdim gibi sanki. Böyle kısa bir aklıma geldi. Burada gördüyseniz bir yerde mi bemol geçkisi yaptım arkadaşlar. Müzikte bunlara alışmanız gerekiyor. Hicaz makamı dediğimizde sadece Hicaz makamının değiştirici işaretlerini kullanmayabiliriz. Arada geçki olarak mi bemol, do natürel ya da si natürel olabilir. Bunlara açık olmanız gerekiyor. Çaldığınız eserin notasını da bu gözle incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz Özgür Hocam'ın kitapta Hicaz makamına giriş için yazdığı egzersizlerden birkaç tanesine bakalım. İlk egzersizimiz dört dörtlük, gördüğünüz gibi anahtar kısmında si bemol ve do diyez işaretlerini olması gerektiği yerde görüyoruz. Dört dörtlük bir etütmüş. La, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, re, do, si, do, la. Önce ne yaptım? Doğru sesi kulağıma oturttuktan sonra solfejini yaptım. Solfeji nasıl yapıyoruz? Elimizle tartarak, elimizi bir metronommuş gibi eşit sürelerde, doğru sürelerde tartıyoruz ve notaları doğru bir şekilde yerleştiriyoruz. Hepsi 8'lik olduğu için la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, re, do, si, do, la. Sonda dörtlük la'mız var. Beraber çalalım kemanemizle. La, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, re, do, si, do, la. Röpriz var. Bir kere daha çalalım.
Evet, ikinci turumuza dönmüş olduk. Diğer etüdümüze bakalım. Bu biraz daha göze karmaşık görünüyor. Hızlı bir deşifresini yapıyoruz. Ankara, İzmir, Gelibolu, Van, Gelibolu, Gelibolu, Ankara, Van şeklinde tartımları hızlı bir şekilde okuyorum. Bunları okumayı, kodlamayı alışkanlık haline getirin ki çözümlemek, deşifre etmek sizler için daha kolay olsun. La, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la. Kemanemizi de çalalım. La, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi sesimizin kemanemizle aynı tonda olduğuna dikkat etmeliyiz. Aksi halde doğru bir solfej, doğru bir çalışma yapamayız. Hicaz makamı temel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi oktav çalışmasını, merdiven egzersizini, atlama egzersizini inici ve çıkıcı seyirde dikkatlice yaparsanız zaten daha önce öğrendiğimiz teknikten bir fark yok. Sadece si bemol ve do diyez arasındaki o geniş aralığı işaret parmağımıza ve ikinci parmağımıza, birinci ve ikinci parmağımıza tanıtmamız gerekiyor. Kas hafızamızın bu aralığı doğru bir şekilde tanıması gerekiyor. Ve bunun yanında dediğim gibi Re'yi kapalı bir şekilde kullanmak da Hicaz makamında bence çok önemli. Çoğu ezgide bunu kullanacağız ve gerçekten çok etkili bir yöntem olduğunu sizler de göreceksiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı oluyordur içerikler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.